Dünya yaratılıyor.
<laughs> Yeni video hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Dünya tekrardan yaratılıyor gençler. Diğer bölüm izleyenler bilir. Saçma sapan ölmüş.
<laughs> İsterseniz portaldan doğmayı açın.
Yok, portaldan doğmayı açmayacağız arkadaşlar.
Biz portalı kaybettik desek.
Hayır hayır, portaldan doğmayı açmayacağız. Biz noobuz. Bir şeyler yapmaya çalışacağız.
Ya konu doğmak değil. Bence ölünce hayalet olarak uzak duralım.
Uzakta.
Korkutmayalım. Ruh sağlığımı yok ettin orada. Demek ki ondan olmuş ruh sağlığı.
Şş bak. Ölen şey yapabilir kanka. Ölen dünyayı keşfedebilir.
Oluyor mu öyle lan?
<laughs> Bir, o galiba oluyor. Hangi karakteri seçelim ya?
Açıyor mu harita?
Oluncuyu denedik de işte. Canavarlardan ve karanlıktan korkar, tok karın ile güçlenir. Canavarlardan korkar diyor ama.
Bak savaşta mükemmel. Yenilen düşmanların gücünü emer. Sadece et yer.
Bak şu bilim adamı ne iş yapıyor?
Ben yine Wigfrid hocam ya.
Orta çam sakal. Ha? Tekrar mısın?
Ben yine Wigfrid hocam.
Tamam.
Ha?
Tamam ol. Ben de mi olayım?
Ama etleri de bana sar kanka.
Ben de olacağım gençler. Ben de kız.
Sadece ot yiyen versiyonu yok mu sende onun?
Ne versiyonu?
Sadece ot yer böyle. Yakışıklı ama zayıf ona ne? O nasıl bir özellik lan? Bu arada benim canımın fazla olma sebebi savaşçının canı direkt 200 başlıyor.
Benim kaçmış? Benim 150.
Sen ne hocam mesela?
Ben Wendy olabilirim bak.
Bu değil mi?
Karanlıkta rahat görebiliyor diyor. Fazla güçlü vurmuyor diyor ama.
Karanlıkta daha da fazla güçlü bulmuyor. Başka ne? Solucan deliğiyle ilgili bir şey var ne o? İkiz kardeşlerine lanetlen. Ne? İkiz kardeşi tarafından lanetlendi. O nasıl bir özellik lan? Kız kardeşi ölüymüş.
Ben de aldım.
Aa, bunun ölü kız kardeşi.
Bunun işte hayaleti varmış.
Lan. Oğlum peşimde dolanırsın şimdi. Onun hayaleti de korkuttu beni. Ruh sağlığım gider.
<laughs> Yok yok.
Şöyle güçlü bir karakter yok mu? Bak iki. Oo, ayı var bak, güçlü adam.
Şunu alalım sen.
Karın ile tok karın ile güçlenir. Ha, karnını doyurursan çok güçlü oluyormuş.
Ağaç falan. Ben go'ladım kanka. Ben dünyaya girdim. Gençler 3. bölümde <laughs> baştan başlıyoruz.
Karanlıktan korkma.
Biraz noobuz gençler, kabul etmek lazım.
Abi bak şimdi buradan çok uzaklaşmadan.
Kanka. Kanka iki kız bir araya geldi, ne düşünüyorsunuz gençler?
Lan dünyada bir tek sen mi kaldın?
<laughs>
Çıkma. Çıkma. Ben yapayım.
Hayaletim nerede lan benim?
Hocam ben direkt bol bol avlanmak istiyorum. Etleri çiğ çiğ yemek istiyorum.
Bak elimde bir şey var.
Yeşil mantar.
Abigail'in çiçeği var yanımda. Samonlayabiliyorum.
Yeşil mantar niye alamıyorum? Büyümemiş daha.
Ağaç, balta da yapmamız lazım.
Yap kanka. Senin ha, doğuştan Bartola'yım gitti.
He. Gittim. Benim balta nasıl yapılıyormuş bu arada? Ağaçları kes. Bir tane taş bulmamız lazım yerden.
Bu. Zor mu yani?
Hı.
Zor mu yani?
Bilmem.
Çakmak taşı işte.
Ben görüyordum onlardan az önce. Bak burada altın var lan. Mavi mantar var. Maviye de benzemiyor da neyse.
Önümde yeşil mantar vardı daha şey demiş.
Dalları topla kanka. Burada küçük dallar var.
Top. Elimden gelince topluyorum kanka. Ha meşale. Meşale yapabiliyorum. Şuraya ormanı yaktık mı tamam işte. <laughs> Burada bir ısınırız yani. Güneş daha. Aa taş taş. Aa, yo mantar. Nerelere gittik biz? Yanlış yerlerdeyiz bak. Gel gel şuradan yola çık gel. Gel şurada yol var. Şeye döndü bak. Project Zomboid gibi de olabilir. Burada yol var. Bu yolun ucu bombok bir yere çıktı.
Bir şey diyeyim mi? Aslında bir şey diyeyim mi?
Ha.
Proje Zomboid de aslında başlanabilir biliyor musun? Ama böyle 40-50 bölüm oynayacağız kanka. 40-50 bölüm böyle. Anca o zaman tadı çıkar.
Tamam yayında. Ortak yayın yaparız onu bak güzel olur. Yayında güzel gider.
Olur aynen. Aynen aynen.
Video falan deniyoruz olmuyor.
Aynen yayında ama sağlam gidebilir yani.
Yayında güzel. Şu ne? Mantar oda. Bu yolun ucu nereye gidiyor acaba? Hadi, hadi açıyoruz hadi. Hadi mekan açacağız yani. Hadi karşıya gidemiyorum. Oraya niye gidemiyorum? Kayıkla mı gidiyorum?
Galiba aha bir şey var lan burada.
Yine mermer.
Şüpheli mermer. Yok taşımayacağım ben mermer.
Aa bak bizim şeyi buldum ben.
Aha.
Selamünaleyküm hacı. O şüpheli mermer bir sürü lan burada. Aa domuz adamları vurdum yine.
Kelebek aldım, bir yiyeyim kelebeği.
Saldırayım mı?
Oha ben yanlış şey yaptım.
Bunu alamıyor.
Canavar çıkardım yanlışlıkla.
Onu benden uzak.
Buu, buu, buu.
Gelme. Getirtme onu. Lan getirtme.
<laughs>
Gidelim. Çık lan. Akıl sağlığım düşecek şu an. 120 IQ'yum ben biliyor musun? Artistlik yapma bana. 120 IQ'yum ben.
Buu. Kanka senin şey akıl sağlığını etkilemiyormuş bu ya, öyle diyorlar.
Böyle çiçeği.
Geri çağırıyorum. Return.
What the yende? Ne diyordu lan benim karakter?
What dedim?
Aa, büyümüş mantar.
Aha mantar. Aa gene bulduk lan burayı.
Mantar yeniyor mu?
Ha burası orası değilmiş. Bireysel.
Al şunu. Al şunu bir yerine.
Kırmızı mantar.
Al. Ben.
Ben bir yiyeyim şunu ya. Hoppa.
Ah ah. Yemek yemek.
<laughs> Aha. Yok et onu kanka.
Gel.
Aha et buldum lan. Canavar eti.
Doğmasına izin vereceğim. Yalnız gece oraya gece burada biraz uzakta.
Şimdi meşale yapmamız lazım. Ben meşale yapacağım istersen kanka. Bekle beni.
Sen yap bakayım sen yap. Bir oda takılalım.
Şöyle hemen.
Hemen açma ama tam gece olmadı.
Tamam.
Açma açma.
Nasıl kapatacağız? Şöyle kapatacağız.
Başka bir şey acele edelim. Eline başka bir şey al kanka.
Elime bir şeyler alayım kanka.
Vallahi korkudan bak şey.
Sıçtım. <laughs>
<laughs> Aynen. O ne? O ne lan?
Şu dalları alalım.
Mantar.
Dallar işimize yarar ya. Hiç bulamadık yalnız çakıl taşı ya.
O da tamam. Aa, <laughs> arığa darayım mı yakıt yıldan mı? Et çıkmıyor mu? Aa, o ne? Kuş. Sen neredesin lan?
Ben saman maman bir şeyler topluyorum.
Bak fazla uzaklaşınca gözükmüyorum ben.
Gözüküyorsun bu arada. Sağ üstte bak.
Şu an gözüküyorum bak bak biraz uzaklaşayım anlayacağım. Bak şu an göremiyorum. Şu an görüyorum.
Ben görüyorum.
Şu an göremiyorum. Şu an görünüyor. Çünkü peşimden kovalıyor. Hayır.
<laughs> Arı kovanı var kanka. Bal seversin sen. Bir sürü var hem de.
Benim müziğim oraya kadar geliyor mu?
Yok.
Bir şey incelerken. Taşlar. Bu ne? Aşınmış kaya parçası.
Oha!
Allah.
Kanka hindi var lan kocaman.
İndi mi? Geliyorum geliyorum geliyorum. Yemek.
Girdi şunun içine girdi.
Yemek. Ha, onun içine girdiyse tüh ya. O çıktığında vuracaktın onu.
Meyveleri kaptım.
Tamam işte çakmak taşı burada. Çakmak taşı.
Buldun mu? Versene.
Ah.
İki balta yapalım kardeşim, bu ne ya?
Yap yap. Havuç var bak burada sana. Sana gönderme bak havuç. Bak 3 tane havuç var, gel gel. Bunlar senin, ben bunları toplamam. Umurumda olmaz, ben et yiyorum. O etrafında ayin gibi üç köşeli koyun.
Havuç nerede? Yukarıda. Bu sefer daha iyi oynuyoruz sanki, öyle hissettim.
Deme demoni.
Bizim silahımız kanka şey, gerçi en azından benim silahım şeymiş, canavar yani hayal etmiş, ben az vuruyormuşum.
Ay lan indi indi.
Ben.
İndi kaçtı indi. Yemeğim kaçtı.
Oduncu kadar hızlı vurmuyor ya. Oduncu kadar hızlı yapmıyor bu ya. Neyse.
Kanka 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 kanka. Kanka. Lan meşale yapacağız onu.
Yaptım gel.
Hah eyvallah.
Uuu kaseme yara.
Allah'ım.
Uuu kaseme.
Hala hala hula hula hula.
Hübel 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 hübel.
Hala hala. Şu an akıl sağlığım düşüyor. Niye? Lan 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 beni bırakma.
<laughs> Beni bırakma. Kanka.
Akıl sağlığım düşüyor.
Beni bana bırakırsan seni sana bırakmam.
Aa, bir şey diyeceğim. Hah. Şimdi. Lan beni bıraktın. Heh.
<laughs>
Ben şeyi kaskımı takmamışım benim ya. Allah'tan büyük savaşı.
Uzun boylu kuş var kanka bak.
O ne lan?
Kuş var burada. Anasını satayım. Kuş neymiş bu? <laughs>
Yaktık lan. Dur lan. Gel buraya.
Kafasına vur kanka mızrakla. Kardeşim gel. Kardeşimin hayaleti şuna vur. Abigail vur şuna. Abigail ne yapıyorsun lan? Abigail saldırsana kızım. Benim meşale bitti bu arada ya. Neyse.
Oh. Aa. Tamam hadi o da senin.
Aa da sen.
<laughs> Oh. Ye bir tane.
Nasıl döver lan biz? Nasıl kestik görmedin mi?
Oh. Ha? Nasıl? Ne dedi o?
Bizi dövermiş kanka sözde.
Bir kez seni döver o sizi.
Sözde bizi dövecekmiş. Sözde he. Kesin.
Anka sen benim savaş yeteneklerimi sorgula yok.
Solucan deliği var kanka.
Her soruca.
Kaya parçası var.
Atla lan sor. Bana bir sürü et çıkacak burada. Bir sürü et çıkacak, orada örümcek var.
Şey arıyorum ben de ya. Taş arıyorum. Çakmak taşı bir tane de şey yapayım.
Hocam bu tünelin ucu bombok bir yere çıktı, geri döneceğim.
Kazma yapayım. Bir şey... Aa sandık buldum lan.
Ha sandık mı? Dur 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 dur. Ben de geleceğim, ben de geleceğim. Bekle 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 bekle. Neredesin lan, uzaklaşmış. Hayvan gibi uzaklaşmış. Adın yazmıyor. Heh.
Gel sağa doğru gel.
Dur. Geliyorum geliyorum geliyorum. Akıl sağlığım yok oluyor lan benim. Benim et yemem lazım, dur.
Ananı satayım. Ananı satayım.
Lan, ne yaptın lan?
Al.
Yazık değil mi domuz adamlara?
O neymiş lan, öldüm sandım anasını satayım.
Çok güzel bu arada.
Şunu al.
Müthiş şeyler geldi kanka.
Şunu al.
Sen de o geri kalanını da al. Bak şimdi ne yapabiliyoruz beyler. Bak şimdi bak bak bak. Şurada structure'dan bunun için yapıyoruz. Şimdi bize şey lazım. Ne lazım o? Lacking lazım.
Şu tohumları at. Ben tohumları yiyemiyorum zaten.
Bu şey ne gençler? Odun parçası mı ne bu?
Ne yaptım ben örümcek bezini? Bir yerime soktum herhalde ama anlamadım.
Odun parçası herhalde.
Taç yapı.
Bilim odası yapabiliyoruz kanka. Bilim odasından çanta yapacağız.
Kanka şu yere bıraktıklarımı alsana.
Yok kanka, envanter yok yani.
Neydi?
Ama onu alırım, ondan vermiş bende. Ben biraz yemek yiyeyim ya.
Telelyum. Telelyum ne lan? Oha. Çok değişik bir şey bu.
Aa, bu acıktırıyor lan beni.
I can feel. Ulan İngilizceye bağladı işte yine. 4 odundan yapılıyor. Ne? Ne yapılıyor? Jilet var. Küçük bir kır. Az bunu sana vereyim ya.
Ver kanka.
Jileti.
Bir dakika. Ne demek istiyorsun kanka? Al sana ben şey vereceğim.
Yerde jilet var işte. <laughs> Tıraş lazım. <laughs> Evet. Komik.
Seni bir tıraşlayayım kanka.
O kadar komik değil. Lan yiğit. Arıları kimde herhalde?
Cebine koydum. Çaktırmayın.
Fark ettim de o jileti sen kullansan daha iyi olur mu savaş aleti olarak? Benim mızrağım var zaten.
Savaş aleti olarak kullanamıyorum galiba. Çünkü elime alamıyorum.
Çünkü elindeki envanter aleti deneyim. Küçük bir kılıç ama yine de bir kılıç. Ha, savaş aleti değilmiş. Yani. Yalnız benim envanter doldu. Bir yere yerleşir mi arkadaş?
Sakalımız olunca kesebiliyormuşuz kanka.
Ha, sakal kesmeye. Okey. Kalsın.
Odunumuz var şu anda. Niye yapamıyoruz hala gençler? Odunumuz var. Tool mu diyeceğiz? Yo. Survival items.
Hocam ben bu ne?
Bak şuradan.
Hadi ne yapalım?
Bak tahtayı şöyle yapıyoruz gençler. Odun ama düz. Yapmak için bilim makine...
Pusula yapabiliyor muyuz?
Ha pardon, bilim makinesi yap diyor. Bilim makinesi nasıl yapıyorduk? Bilim makinesi için malzeme var. Taş lazım kanka bana. Daş lazım. Daş.
Kesilmiş taş olur mu? Ah.
Bakayım.
Dur, rahat dur.
Çakmak taşı da bir tane var bende ya. Bekle.
Kanka
Bekle, envanter doldu.
bir envanterinde bir şey at. Heh. Lan ne yaptın? Heh, verdim taş.
Bakayım oluyor mu? Yok.
Kesilmiş taş istemi. Çakmak taşı mı lazım? Heh.
Bir tane ver, kazma yapacağım, oradan gerekli taşı kıracağım. Şimdi dur bakayım.
Ha büyük kayalardan gel.
Sana bir şey et vereyim, gel gel. Sen seversin.
Lan, o et mi? Eyvallah kanka, etler benim.
Hem de canavar eti kanka, sen ağzınla böyle yalaya yalaya yutarsın.
Oy canavar eti mi? Yalayayım mı?
Yala kardeşim.
Yiyeyim mi?
Yala yala.
Oy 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 oy. Akıl sağlığım niye hala düştü benim?
Üf. Kanka <laughs> bilemiyorum.
Sanity, hit. Ben bir şey yedikçe sağlığım mı düşüyor lan? Bakayım.
Aha.
Evet akıl sağ. Ben yemek yemeyeceğim de.
Çakmak taşı çıkıyor lan bunlardan. Bir de taş çıkıyor, bekle. Bir şey vereceğim sana kanka. Ben et var senin için.
Et verip durma bana. Et yedikçe akıl sağlığım düşüyor. Benim şey lazım bunu.
Sen... Ha, aradım taş.
Taşla ben niye topluyorum?
Aradım taş galiba, bakayım. Bakayım. Structures. Aradım taş aynen. Taşları almam lazım.
Taşla sonra. Ben yanıyor muyum? Ne oluyor lan?
Çakmak taşı da çıkıyor. Çok güzel kanka. Çakmak taşı da bir sürü altın bar da veriyor. Mis gibi.
Altın var mı? Pusula yapabilirsin.
Aynen. Çok güzel. Bu sefer iyi oynuyoruz ha gençler. Acemilik çağımızı yavaştan yarı pro'ya çeviriyoruz.
Ben birer tane alayım mı şundan? Alamadım.
Bekle, sana bırakacağım hepsi bunların.
<laughs> Tamam.
Al. Taşı alıyorum, taş lazım. Kanka bilim makinesi yapacağım da nerede yapalım?
Bir tane pusula yapayım mı ben? Kuzeyi göstereyim. Kuzey ne yapacağız? Kuzey ne oğlum?
Vallahi mod kurduk da.
Arkadaş şey lazım bana. Akıl sağlığımı düzeltmek için savaşacak mıydım? Ne yapacaktım? Nasıl düzeltiyordu bu akıl sağlığımı?
Ay taşı alsana kanka, envanter dolu benim.
Nasıl?
Ay taşı.
Ay taşı
Şu şu.
peşimdeki hayalet bırakırsan bırak.
Meşalem yok lan benim. Yapıyorum hemen. Ha, sen de yapmışsın.
Var var.
Tamam. Kanka bilim makinesi yapabiliyoruz, bilim şeysi.
Hemen girelim.
Ama nereye yapalım ya da yapalım mı? Rick and Morty'nin oyunu vardı, onu bitirdim mi?
Hı?
Onu daha bitirmedim. Bundan sonra başlayacağız. Don't Starve'dan sonra.
Başlamadın değil mi?
Don't Starve'dan sonra başlayacağız.
Rick and Morty'si. Severim Rick and Morty.
Oyun çok komik oyun ya.
<laughs> Ha böyle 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 böyle.
Hala hala hula hula hula.
10 bölüm oynadık bu arada.
Hala hala hula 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 hala hula.
12 çiçekli çiçekten taç yapabiliyorsun. 10 takarsan yükselir akıl sağlığınız. Bak 12 çiçekle taç yapıyormuşuz.
Ha evet lan doğru ya, ben de o çiçekleri ne yapıyorduk diyorum. Ama şey bak, kafamdaki kaskı çıkarmam lazım. Tamam. Akıl sağlığı lazım. Yemek yedikçe 10-10 düşüyor manyak. Canım mı sağlığım mı diyorum. Sağlığım bin lan. Beynim yok. IQ'm 0 lan şu an. Daha kötü olamazdı yani. Bak yaratıklar gelmeye başladı peşimde.
0 IQ bir şeysin kanka, yapacak bir şey yok.
Hayalet yapıyor. Senin kaç tane IQ? Çok mu abi?
IQ'm kaç lan söyleyeyim mi?
10.
Nerede, nasıl yazıyor? Nerede bakıyoruz?
Sağda.
Yo. Göz.
Alttaki. Bayağı var lan senin IQ'un. Ben haberim.
Var da nasıl bakıyoruz?
Üzerine gelip mouse'la.
Yo bak yaptım olmadı.
Mouse'la üzerine gel.
Olmadı oğlum işte yap geldim.
Peşimde hayaletler kovalıyor.
Şimdi gençler bilim laboratuvarı şeysi yapmak, makinesi yapmak mantıklı mı onu söyleyin bana.
Çiçeklerin var mı? Sen çöpe mi attın çiçekleri?
Bende çiçek yok şu an hiç.
Ne yaptık çiçekleri?
Bilmem.
Kanka bana çiçek vuruyor. Tek bir.
O çiçek taşı nerede?
Tekrar. Ha taç yaprakları of ya. Bunlar yeniyor diye ben şey yaptım işte.
Bilim makinesi yapayım mı gençler? Gerçekten onu soruyorum yıllardır. Ha isterseniz yapın sonra kırarsınız dediler. Tamam. Gel kanka. Çanta vereceğim sana. Ha tabi istemezsen çanta vermeyi de bilirim yani o sana bağlı.
Bak akıl sağlığım diyor, çanta değil.
Boş ver akıl sandım ama zaten derin tekisin şu an oyunda.
Hayır olmaz oğlum, peşimden neler kovalıyor senin farkında mısın? Sana gözükmüyor tabii değil mi?
<laughs>
Peşimde 10 tane gölge var.